Didim Altınkum Yeşilkent'te muhteşem triplex villa tanıtımı. Değerli takipçilerim, bugün sizlere Didim'in en gözde bölgelerinden biri olan Yeşilkent'te denize sadece 150 metre mesafede yer alan ve doğa harikası bir konuma sahip olan eşsiz bir triplex villayı tanıtacağım. Lokasyon ve çevre Yeşilkent, üç tarafı plajlarla çevrili, 5 yıldızlı oteller ve eğlence mekanlarıyla donatılmış, adeta bir yarımada şeklinde konumlanmış harika bir bölgesidir. Burada beach club'lar, deniz sporu aktiviteleri ve daha birçok etkinliği bir arada bulabilirsiniz. Villamız, bu benzersiz bölgenin en güzel yerlerinden biri olan aegeanpine sitesinde yer almaktadır. Villa özellikleri. Villamızın detaylarına geçecek olursak, giriş katı. Villanın girişinde küçük ama kullanışlı bir koridor bulunmaktadır. Bu koridorda şık bir vestiyer ve ayakkabılık yer almaktadır. Ayrıca açık mutfak ve geniş bir salon, bir WC ve geniş bir balkon da giriş katında mevcuttur. Balkonda kumandalı motorlu panjur bulunmaktadır. Birinci kat. Üst kata çıktığımızda geniş bir hol sizi karşılar. Bu katta bir banyo ve WC, biri ebeveyn banyolu olmak üzere iki yatak odası ve bir balkon bulunmaktadır. Çatı katı. En üst katta ise banyo ve WC bulunan bir çatı katı yatak odası yer almaktadır. Bu odadan geniş bir terasa çıkış bulunmaktadır. Villamız resimlerde görüldüğü gibi tamamen eşyalı olarak satılmaktadır. Site özellikleri. Villanın bulunduğu aegeanpine sitesi 14 dönüm arazi üzerine kuruludur ve içinde birçok imkan sunmaktadır. Tenis kortları, 2 adet tenis kortu, basketbol sahası, 1 adet basketbol sahası, yüzme havuzları, 2 adet yüzme havuzu, otopark, açık otopark alanı, güvenlik, yaz kış, 7/24 güvenlik hizmeti. Site 3 bölümden oluşmakta olup toplamda 15 blok bulunmaktadır. Sonuç olarak bu benzersiz triplex villayı yakından görmek ve detaylı bilgi almak için lütfen bizimle irtibata geçiniz. Randevu alarak bu özel mülkü yerinde görme fırsatını kaçırmayın.